Gökyüzüne baktığınızda sadece yıldızları mı görürsünüz? Yoksa kaderinizin haritasını mı? Binlerce yıldır insanlar, yıldızların hayatlarımızı etkilediğine inandı. Peki bu inanç nasıl başladı? Astrolojinin binlerce yıl süren yolculuğuna hoş geldiniz. Astrolojinin kökleri Mezopotamya'da, Sümerler dönemine kadar uzanır. Milattan önce iki binlerde Babiller, gezegen hareketlerini kayıt altına almaya başladılar. Mısırlılar ise yıldızlarla tarım ve takvimi ilişkilendirdi. Onlar için gökyüzü, tanrıların diliydi. Yunan filozofları astrolojiyi sistemleştirdi. Zodyak kuşağı, burçlar ve gezegen etkileri bu dönemde gelişti. Roma döneminde astroloji imparatorların danışmanlığına kadar yükseldi. Orta Çağ'da astroloji, tıp ve bilimle iç içe geçti. Ünlü hekimler doğum haritalarıyla tedavi yöntemleri geliştiriyordu. Rönesans döneminde ise gökyüzüne olan ilgi yeniden canlandı. yirminci yüzyılda gazetelerde günlük burç yorumları başladı. Astroloji artık sadece bilge kişilerin değil, herkesin ilgi alanıydı. Bugün sosyal medyada milyonlar burçlara göre kararlar alıyor. Astroloji, bilim değil belki ama insanlığın gökyüzüne olan merakının aynası. Peki sizce, kaderimiz yıldızlarda mı yazılı? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.